İzmir Torbalı Ayrancılar Mahallesi'nde satışta olan konut imarlı arsanız karşınızda. Arsamız merkezi konumu ve yatırım potansiyeliyle dikkat çekiyor. Toplam 353 metrekare büyüklüğündeki arsamız düz zeminiyle hemen inşaata uygundur. Geniş ve gelişmekte olan bu bölge, çevresindeki yeni konut projeleriyle hızla değer kazanmaktadır. Yazıbaşı merkezine sadece 5 dakika, Torbalı şehir merkezine ise 10 dakika mesafededir. Hem ulaşım hem de yaşam açısından son derece avantajlı bir konumdadır. Arsamız İzmir Aydın Caddesi'ne yalnızca bir parsel mesafededir. Ana caddeye yürüme mesafesinde olması ulaşımı son derece kolaylaştırmaktadır. 3 kat imarlı, TAKS 0.30, KAKS 0.90 oranına sahip olan arsamızdan 6 daire çıkmaktadır. Kadastro yoluna 13 metre cephesi bulunmaktadır.